Sorum var da duran toplardan aslında çok gol bulan bir takım Beykoz Anadolu. Bunun özel bir çalışma yaptırıyor musunuz? Birinci sorun bu olsun hocam. Çünkü bununla biraz dikkat çekti Beykoz Anadolu.
Evet.
İkinci sorum da şu olsun. Sakatlık var mı? Isparta maçı öncesi genel bir takımın havasını alalım hocam. Ve seyirci desteği var mı? Bir de onu sorayım. Üç soru peş peşe hocam.
Evet, yani güzel sorular bunlar. Öncelikle duran topla alakalı bir bilgi vereyim. Sonuç itibariyle duran toplar aslında günümüz futbolunun en önemli etkenlerinden bir tanesi ama en az çalışılan antrenman dirili diye söyleyeyim ben size. Fakat ben geldiğim günden beri özellikle birinci ligde de teknik direktörlük yaptım. O süreç içerisinde de duran toptan en çok gol atan teknik adamdım. Şimdi bu süreçte de burada ikinci ligde en çok duran toptan gol atan takımız şu anda.
Evet.
Yine katılıyorum ben. Yani bununla ilgili özel çalışmalar yapıyoruz. Özellikle haftanın iki günü, özellikle haftanın bir günü tamamına yakın bir duran top çalışmamız var. Haftanın bir günde hem taktik hem duran top çalışması olarak değerlendiriyoruz haftayı. O yüzden duran toplar bulmuş olduğumuz goller çok tesadüfi değil. Çalışılmış duran toplar, özellikle rakibe göre hazırlanmış duran toplar. Sonuçta rakibi analiz ediyoruz. Duran topta hangi bölgelerin eksik olduğunu biliyoruz. O bölgelere kaç tane adam yollayacağımızı biliyoruz. O bölgeye top atıp atmayacağımızı biliyoruz. Ve ona göre çalışmalar yapıyoruz. Onun esnasında da demin de söylediğim gibi çok tesadüfi olmuyor bu tarz çalışmalardan sonra. Gol buluyorsunuz. Bu ligin çünkü dinamiklerinden bir tanesi de duran toplar.
Evet.
Çünkü duran toplardan golü bulduğunuz zaman zaten skor sizin lehinize dönmüş oluyor. İkinci sorunuza geldiğimizde
Seyirci desteği demiştim hocam.
seyirci desteği açıkçası tam umduğumuz gibi olmadı Mert. Yani sonuçta Beykoz'un çok ciddi anlamda bir tarihi var, geçmiş tarihi var ve ciddi bir taraftarı var. Özellikle semtte bu takım Tuzlaspor'dan alındığında çok büyük bir heyecan uyandırdı semtte. Yani semtte biz de gezerken insanlar bize karşı ilgisinden çok memnunduk. Fakat zaman içerisinde biraz böyle bazen kopukluklar oluyor taraftar anlamında. Daha fazla desteğini istiyoruz açıkçası taraftarın. Gerçi gene iç saha maçlarımızda mümkün olduğunca gelmeye çalışıyorlar. Dış sahada mesela İnegöl deplasmanında çok iyi bir taraftar desteğimiz vardı. Yaklaşık 200 kişiye yakın bir taraftarımız geldi oraya. Ama bu desteği biraz daha fazla hissetmek istiyoruz. Çünkü bu takım bunu hak ettiğini düşünüyorum.